Ey yüce Rabbim, sonsuz merhametinle kuşat bizi Allah'ım, sen ki göklerin ve yerin yaratıcısı, her zerremizi senin hikmetinle ördün. Kalplerimizi sevgi, umut ve inançla doldurdun. Bugün gözyaşlarımın, dualarımın, bütün yüreğimin sesini çocuklarım için yükseltmek istiyorum. Onların minik ellerinde, masum bakışlarında, umut dolu yüreklerinde senin kudretini ve rahmetini görmek için içimde tarifsiz bir özlem var. Ey Rabbim, lütfen bu dua aracılığıyla çocuklarımın hayatına bereket, koruma, sağlık, mutluluk ve hikmet lütfet. Her adımda senin izninle ilerlemeleri, karşılaştıkları zorluklar karşısında güçlü durabilmeleri ve yüreklerinde daima sevginin sıcaklığını hissedebilmeleri için onlara rehberlik eyle. Allah'ım, onların yaşam yollarını aydınlat. Karanlık sokaklarda dahi umut ışığı ol. Her düştüklerinde onları ayağa kaldıracak kudreti ve cesareti bahşet. Masum yüreklerinin derinliklerinden gelen dualarımda senin rahmetinin ve merhametinin her daim onlarla olmasını diliyorum. Çocuklarım senin en değerli varlıkların. Onların her biri senin yaratılışındaki bir mucize, kalbimin en nadide çiçeği. Onların gülüşlerinde, saf umutlarında senin yüce kudretini ve sonsuz sevgini görüyorum. Ey Rabbim, çocuklarımın yüreklerine iyilik, sevgi ve merhamet tohumu ek. Hayatlarının her anında doğruyu, güzelliği ve gerçeği seçmeleri için onlara ilham ver. Onların yürüdükleri yolda hiçbir engelin, hiçbir zorluğun kalplerinde yer edememesini sağla. Her darbeden, her fırtınadan sonra yeniden güçlenerek çıkmalarını nasip eyle. Allah'ım, çocuklarımın eğitim ve öğrenim hayatlarını senin nuru ve hikmetinle donat. Onlara bilgeliğin, sabrın ve azmin kapılarını aç. Her yeni günde kalplerinde bilginin ve hakikatin ışığını yak. Okullarında, sosyal yaşamlarında ve gelecekteki meslek hayatlarında onlara daima rehberlik eyle. Her adımlarını senin ilmin ve hikmetinle aydınlat. Onlara karşılaştıkları her engelde senin kudretin ve hikmetinle yol göstermeyi nasip eyle. Ya Rabbi, çocuklarımın ruhlarını, kalplerini ve zihinlerini kötülüklerden, şerden ve haksızlıklardan muhafaza eyle. Onların içini senin sonsuz merhametinle, sevginle ve şefkatinle doldur. Karşılarına çıkan her sıkıntıda senin yardımını, korumanı ve yönlendirmenle güç bulmalarını sağla. Gözyaşları döküldüğünde onlara teselli, korktuklarında yüreklere cesaret ver. Senin engin sevgini onlara her daim hissettir.
Ey Allah'ım! Kalplerine sevgi ve hoşgörü eken, onlara adalet, sabır ve anlayış bahşet. Her yeni gün doğduğunda çocuklarımın yüzlerinde umut dolu bir gülümseme açsın. Onların hayatları boyunca en ufak bir acı hissettiklerinde bile senin varlığını, şefkatini ve korumanı derinden hissetsinler. Ey Rabbim, senin lütfunla onlara sadece dünyada değil, ahirette de en yüce mertebelere ulaşmaları için gereken imanı, bilgeliği ve iyiliği nasip eyle. Dualarımın, niyetlerimin ve umutlarımın her biri senin sonsuz rahmetinle birleşsin. Onların hayatlarında bir koruyucu, bir rehber, bir ışık olsun. Allah'ım, çocuklarımın kalplerine sevgi, şefkat ve anlayış tohumu ek. Onların hayat yolculuklarında karşılaştıkları her türlü acıyı, kederi, hüsranı senin rahmetinle hafiflet. Onların yaşadıkları her zorlukta içlerindeki gücü, iradeyi ve umudu tazelemeleri için gerekli ilhamı ver. Sana sığınan her kalpte senin sonsuz sevgini ve merhametini yerleştir. Onların hayatlarını kötülüklerden, haksızlıklardan ve tehlikelerden koru. Senin rahmetinle her daim üzerlerinde bir koruyucu, bir siper ol. Ey Allah'ım! Çocuklarımın kalplerinde adalet ve merhametin hüküm sürmesini sağla. Onlara her daim doğruyu, iyiliği ve güzelliği seçmeleri için yol göster. Zaman zaman hatalara düştüklerinde affetmeyi, kendilerini yeniden bulmayı ve senin yüce lütfunu anlamayı öğret. Onların her düşüşü senin hikmetinle bir ders, bir tecrübe, bir güç kaynağına dönüşsün. Ey Rabbim! Onların hayatlarına anlam katan, onlara her daim rehberlik eden yüce bilgeliğini bahşet. Gözlerindeki parıltının, yüreğindeki umudun ve aklındaki berraklığın her daim senin kudretin ve lütfunla beslenmesini diliyorum. Çocuklarım, senin en büyük hediyelerimsin. Her biri senin eserlerinden, senin en güzel sanatının bir parçası. Ey Rabbim, onların bedenlerine sağlık, zihinlerine açıklık, kalplerine sevgi ve ruhlarına huzur ver. Her adımda, her nefeste senin izini sürsünler. Yaşamlarının her anı senin yüce isimlerinle süslensin. Ya Rabbi, dünyadaki tüm karanlıkların, kederlerin ve endişelerin ötesinde çocuklarımın hayatına senin aydınlığını ve mutluluğunu yerleştir. Onlara yaşamın her anında yanında olduğunu hissettirecek bir güven, bir inanç ve bir sevgi bağı nasip eyle. Senin rahmetinle onların her yarasını sar, her dertlerine şifa, her üzüntülerine neşe ver. Her zorluğun ardından gelen ferahlığın, her acının ardından gelen mutluluğun habercisi ol.
Ey Rabbim, bu hayat yolculuğunda çocuklarımın kalplerinde yalnızlık ve korku yerine dostluk, umut ve sevgi çiçekleri açsın. Onların her adımında senin engin merhametin ve şefkatinle sarılıp sarmalsın. Senin lütfunla onların ruhları özgür, zihinleri berrak, kalpleri ise daima umutla dolu olsun. Onların her gününü senin rahmetinin, şefkatinin ve ilahi lütfunun aydınlattığı bir masal gibi yaşatsana. Allah'ım, çocuklarımın hayatında karşılarına çıkan her türlü belayı, felaketi ve sıkıntıyı senin izninle bertaraf eyle. Onlara senin koruman altında güvenle yaşamaları için güç ver. Her adımda senin izniyle ilerlesinler. Onların bedenlerini, ruhlarını ve zihinlerini her türlü kötülükten, hastalıktan ve tehlikeden muhafaza et. Ey Rabbim! Onların hayatlarına her daim senin lütfunun, korumanın ve esenliğin hükmedeceği bir düzen nasip eyle. Çocuklarım senin yolundan yürürken ne zaman yorulup düşseler, sana olan inançlarını, umudunu ve sevgilerini asla yitirmesinler. Her darbeden sonra senin engin rahmetinle yeniden ayağa kalkabilsinler. Her zorluk karşısında senin hikmetinle güç bulup yeniden yola çıkabilsinler. Onların her kaybolan umutlarına senin varlığın aydınlık ışığıyla yeniden hayat versin. Kalplerinde hep senin isminin sıcaklığını, varlığın huzurunu taşısınlar. Ya Rabbim, onların geleceklerine dair tüm hayalleri, umutları ve planları senin izninle yeşersin. Onlara yaşamın her alanında başarı, mutluluk ve refah dolu bir gelecek armağan et. Onların elleriyle kurdukları tüm hayaller senin ilahi kudretinle gerçeğe dönüşsün. Her bir adım, her bir nefes senin yüce lütfunun bir yansıması olsun. Çocuklarım senin en kıymetli varlıkların olarak her daim senin gölgenin altında, senin rahmetinin sıcaklığında büyüsünler. Ey Allah'ım, dualarımda, gözlerimde ve yüreğimde çocuklarım için taşıdığım sonsuz sevgiyi onlara yansıt. Onların hayatlarına dokunan her bir dokunuşun, her bir nefesin senin yüce varlığın bir işareti olsun. Onları senin engin merhametinle, lütfunla ve sevgilinle kuşat. Her daim yanında hissetmelerini sağla. Kalplerinde senin isminin en güzel melodisi çalsın, ruhlarında daima senin huzurunun esintisi dolup taşsın.
Allah'ım, bu uzun dua ile sana çocuklarımın hayatında var olman, onlara güç vermen, yol göstermelerin ve koruman için yalvarıyorum. Onların gözlerinde geleceğe dair umutların, yüreklerinde sevgi ve inancın daim olmasını sağla. Onlara senin izninle yürüyen, senin merhametinle büyüyen, senin lütfunla yoğrulan bir yaşam armağan et. Her gün, her an senin kudretinle, senin hikmetinle onlara ilham versin. Senin yüce adının ışığı onların ruhlarına daima vursun. Ey Rabbim, kalbimde taşıdığım bu derin sevgi ve hasreti çocuklarımın her bir zerresinde hissettirecek kadar büyük ve sınırsız kıl. Onların yaşamları boyunca hiçbir anı unutulmaz, hiçbir darbe yıkıcı olmasın. Senin şefkatin, rehberliğin, merhametin ve aşkın, onların en karanlık gecelerine bile umut ışığı, en fırtınalı anlarına sükunet getirsin. Onların her bir adımında senin kudretinin, her bir nefesinde senin lütfunun izini görebilsinler. Son olarak, ey Yüce Allah, dualarımın kabul olduğu, çocuklarımın her daim senin himayen altında, huzur ve mutlulukla yaşam sürdüğü bir gelecek nasip et. Kalplerimizde senin sevginin, dualarımızda senin varlığının, hayatımızın her anında senin lütfunun izlerinin kalıcı olmasını diliyorum. Bu sonsuz sevgi, inanç ve umut dolu yürekten yükselen duayı en samimi niyetimle sana arz ediyorum. Amin.